Şahinli Altın Gümüş Madeni Kapasite Artışı Projesi acilen iptal edilsin. Havama,
suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Havama,
suyuma, toprağıma dokunma.
Çanakkale ili Lapseki ilçesi Şahinli Köyü mevkiinde Nurol Holding'in bir iştirakı olan TÜMAD Madencilik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından yapılması planlanan 68.955 ruhsat numaralı sahada altın, gümüş madeni ocağı kapasite artışı projesiyle ilgili olarak Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından 18.12.2022 tarihinde verilen çevresel etki değerlendirme olumlu kararının iptali ve yürütmenin durdurulması talebiyle 7.1.2024 tarihinde davamızı açmıştık. Kazdağı Doğal ve Kültürel Varlıkları Koruma Derneği, Lapseki Çevre Koruma Üretim ve Dayanışma Derneği, Ayvalık Tabiat Derneği, Yenice Meyve Ticaret Limited Şirketi ve 32 yurttaş tarafından açılan davamızın duruşması bugün biraz önce gerçekleştirildi. Söz konusu karar ile ilgili olarak açılan iki ayrı dava daha vardı. İkinci dava Tema ve Çançevre Derneği tarafından, üçüncü dava ise Ziraat Mühendisi Odası, İle Dayanışma Derneği Odası ve Çevre Mühendisi Odası tarafından açılmıştı. Her üç dava da bugün birlikte görüldü. Bu basın açıklamasını birinci davacılar adına yapıyoruz. ÇED raporunun bilimsellikten uzak, eksik ve hatalarla dolu olduğunu kanıtlayan dava dilekçemize rağmen yapılan bilirkişi keşfi sonrasında ne yazık ki bilirkişiler hiçbir soru ve iddialarımızı yanıtlamayarak aleyhimize rapor düzenledi. Bilirkişi raporuna itiraz ettik ancak yine iddia ve tespitlerimiz dikkate alınmadı. Mahkeme yürütmeyi durdurma talebimizi de ne yazık ki reddetti. Bugün duruşmada yine projedeki eksik, hata ve kusurları dile getirdik. ÇED olumlu kararını iptal yönündeki talebimizi tekrarladık ve daha önce bilirkişilik yapmış olan heyetin raporuna itibar etmediğimizi söyleyerek yeni bir bilirkişi heyeti atanmasını ve yeniden keşif yapılmasını istedik hep birlikte. Kaz Dağları'nın %79'u madencilik ruhsatlarıyla kaplanmış durumda. Nurol Holding'in yani TÜMAD'ın bu projesi ise bunlardan yalnızca bir tanesi. Haftaya 10 Haziran'da Cengiz Holding'in Halil Bakır Madeni projesine karşı açtığımız davanın duruşması gerçekleştirilecek. Sizleri yine 10 Haziran'da da burada görmek isteriz. 30 Mayıs'ta yani 3 gün önce basına yansıyan bir haber var. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından bir kerede 256 maden alanı birden ihale edilmiş durumda. Yani nereye gidiyoruz? Yeni yeni çok uluslu şirketler, yerli şirketler tarafından pastadan pay kapmak amacıyla yeni ihaleler gerçekleştirilmişti. Daha İliç felaketini yeni yaşamışken bunca madencilik faaliyetinin ülkemize getireceği yıkımı tahayyül etmek bile güç.
TÜMAD AŞ tarafından 2021 yılında Eczacıbaşı'ndan devralınan işletme ruhsatı kapsamında açılmak istenen bu dava konusu olan Altın Gümüş Madeni projesi için 2013 yılında 34 hektar alan için ÇED olumlu kararı alınmıştı. Yeni ÇED raporu ise 34 hektarlık alandan 429 hektara çıkartılmak istenmekte. Yani %150'de 1500'den fazla bir artış var yeni raporla. Şahinli projesinde elde edilecek cevher, şirketin bitişiğindeki mevcut Lapseki Altın Madeni projesi tesisindeki zenginleştirme tesisine taşınacak ve proses atıkları da aynı proje kapsamındaki katı atık depolama alanına konulacak. Proje ömrü boyunca 7.2 milyon ton cevher, 31,4 milyon ton pasa olmak üzere toplam 38,6 milyon ton kazı yapılacak. Proje verilerine göre 1 milyon cevherde 1.83 gram altın ve 1.85 gram gümüş var. Ve bu durumda elde edilmesi beklenen altın miktarı 13 ton, gümüş miktarı ise 13,32 ton. Projede ise yalnızca 80 kişiye istihdam sağlanacak. ÇED alanı Lapseki ilçesinde kuş uçuşu yalnızca 7,5 kilometre, Şahinli köyünde de 1,2 kilometre. Subaşı köyü 3,3 kilometre yakında, Yeniceköy köyü de 3,4 kilometre mesafede. Taştepe köyü 4,2, Çamyurt köyü de 4,6 kilometre ve Mecidiye köyü'nde de 5,13 kilometre mesafe var. ÇED alanının hemen tamamı ormanlık ve rapora göre en az 158 bin ağaç kesilecek.
ÇED alanı bölge için hayati öneme sahip olan ve içme ve sulama suyu sağlayan Bayramdere Barajı'nın orta mesafeli koruma alanında, mutlak koruma alanına ise yalnızca 750 metre mesafededir. Ayrıca bölgenin önemli sulak alanlarından biri olan Çardak Lagünü'nü proje alanından gelen su kaynakları ile beslenmektedir. Hazırlanma sürecinde çok sayıda bilim insanı ve uzmanın destek verdiği dava dilekçemizde aşağıdaki hususlar yer almaktaydı. 426,91 hektarlık bir alanda orman ekosistemi yok edilecektir. Raporda ormana yalnızca kereste gözüyle bakılmakta ve hatta ağaçların kesilecek olmasına bu sayede ormanlar gençleştirilecektir denilerek bilimsellikten uzak yaklaşımlar sergilenmektedir.
Kümülatif etki değerlendirmesinde civardaki tüm diğer madencilik ve enerji projeleri dikkate alınmamıştır. Bölgede bulunan en az 28 adet kültürel arkeolojik varlık, kültürel rotalar ve Granikos Savaş gibi somut olmayan kültürel miras göz ardı edilmiştir. ÇED raporu ekinde yer alan uzman raporu eski projeye aittir ve yalnızca eski ÇED alanının içi göz önünde bulundurulmuştur. Proje bölgede kuraklaşmaya, susuzluğa ve çölleşmeye yol açacak ve civar köylerin olmayan maden mühendislerince hazırlanmıştır ve birçok hata ve eksik barındırmaktadır. Proje 1 Taksim 100 binlik Balıkesir Çanakkale Çevre Düzeni planına uygun değildir. Rehabilitasyon bölümü gerçekçi ve uygulanabilir değildir. Birbiriyle bağlantılı olan Lapseki ve Şahinli projeleri entegre olarak değerlendirilmemiş, zenginleştirme tesisi ve atık depolama alanlarının kapasiteleri ikinci projeye göre revize edilmemiştir. Projenin bölgede sürdürülebilmekte olan tarım ve hayvancılık faaliyetleri üzerinde yaratacağı olumsuz etkisi raporda tamamen göz ardı edilmiştir. Hatta proje yakınlarındaki ağılların iklim değişikliğine yol açtığı belirtilerek kaldırılması gerektiği bile önerilmiştir. Altın madenciliğinin insan sağlığı üzerindeki etkileri dikkate alınmamıştır. Projede asit maden drenajı oluşmayacak denilerek olası asit maden drenajının çevrede yaşayan tüm canlılar için tehlike oluşturacağı inkar edilmiştir. Altın madeni yakınlarında bulunan yüzey sularından, topraktan, suda yaşayan bitki ve böceklerden, kara bitkilerinden, kuşlardan alınan örneklerde arsenik düzeyinin yüksek olduğu, bu durumun bilimsel çalışmalarla kanıtlandığı bilinmektedir. <clears throat> Nitekim raporda Lapseki projesinde yapılan yeraltı suyu ölçümlerinde arsenik seviyesinin proje öncesi baseline değerine göre artış gösterdiği bilgisi yer almasına karşın bu durum göz ardı edilmektedir. Daha pek çok hususa yer verilen dava dilekçemizde söz konusu ruhsat alanı ve çevresinde yer alan yeraltı ve yüzeysel her türlü su kaynağının, havanın, ormanların, tarım alanlarının yok olacağı ve Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmelere ve ulusal mevzuata aykırı bir şekilde hareket ederek verdiği ÇED olumlu kararının iptali talep edilmişti.
Mahkemenin tüm talebimizi dikkate almasını, daha önce istediğimiz bilgi ve belgeleri temin ederek objektif bilim insanlarından oluşan yeni bir bilirkişi heyeti atayarak yeniden keşif yapmasını ve ÇED olumlu kararını iptal etmesini istiyoruz. Kaz Dağları'nın üstü altından değerlidir. Kaz Dağları'nın üstü altından değerlidir. Kaz Dağları'nın üstü altından değerlidir. Havama,
Suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Kaz Dağı Doğal ve Kültürel Varlıkları Koruma Derneği, Lapseki Çevre Koruma Üretim ve Dayanışma Derneği, Ayvalık Tabiat Derneği, Yenice Meyve Ticaret Limited Şirketi ve 32 yurttaş tarafından yapılan açıklamamızdır.
Basına ve kamuoyuna Lapseki Çevre Derneği Yönetim Kurulu Başkanı olarak bölgemizde faaliyet yürüten Şahinli TÜMAD Altın Madeni'nin kapasite artırımı ile ilgili bölgede ne gibi bölge halkına, bölge üreticisine zarar verecek onlardan bahsetmek istiyorum. Hayvan üreticilerinin merada yayılan hayvanları her gün ölüyor. Bir tane üreticimizin 100 tane, bir tane üreticimizin 80 tane hayvanı bir yıl içerisinde ölmüştür. Yani bunların ölümü meradaki ağır metal zehirlenmesidir. Yani TÜMAD altın madeni kapasitesini arttırırsa Lapseki ve civarındaki köylerin yaşam hakkı elinden alınmaktadır. Çevre ve Şehircilik Lapseki ahalisini ve köylülerini TÜMAD altın madenine tercih etmiştir. Yani Lapseki halkını, Lapseki köylerini yok saymıştır. TÜMAD altın madeninin, yani altın madeninin kamuya hiçbir faydası yoktur. Şeftalinin en güzeli Lapseki'de yetişir. Kirazın en güzeli Umurbey'de yetişir. Peynirin en güzeli Ezine'de yetişir. Eğer merada hayvanlar yayılmazsa peynir olmaz. Eğer hava temiz olmazsa, su temiz olmazsa şeftali olmaz, kiraz olmaz. Onun için bu ÇED raporunun iptal edilmesini istiyoruz. Ben teşekkür ederim.
Sevgili avukat Cem Altıparmak aramızda. Dava süreciyle ilgili hukuki görüşler için Cem'e söz vermek istiyorum.
Teşekkürler. Ben burada bulunan derneklerin ve şahsi davacıların avukatı olarak yer aldım davada. Bugün duruşmada sadece bir çevresel etki değerlendirme olumlu kararı iptal için tartışmadık. Orada halkın yaşam hakkının ne olduğunu konuştuk aslında. Bunun tartışması yapıldı. Kamu yararı ne? Kamu kim? Kamunun menfaati kimin için değerli? Bunun tartışmasını yaptık katılanlarla beraber. Çok kıymetli, çok doğru sözler söylediğinize inanıyorum. Dediğimiz gibi bu bir herhangi bir proje dosyasından ziyade halkın sağlıklı bir çevrede yaşama hakkına dair, tüm doğası tabiatıyla beraber bir arada yaşamaya dair bir dava oldu. Mahkemenin de bu itiraz ve taleplerimizi dikkate alacağını umut ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Basın açıklamamız burada sona erdi. İlginiz için çok teşekkür ediyoruz.
Hocam görüşürüz.
Görüşürüz hocam. Kapattık mı?
Söyle Hanım, hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kararı sonra dinleyin. Sonra. Gelecek karar daha sonra.
Ben oradan başlayacağım kıvırmaya.
Tamam. Hadi hoşça kalın.
Başla kıvırmaya. Sağdan soldan sağdan.